Bidat nedir? Bidat, önceden yapılmış hiçbir şeyi örneği olmayan ve icat etme manasına gelen beda kelimesinden türemiştir. Bid'at, Allah Resulü sahabe ve tabi'in zamanında olmayıp sonradan ortaya çıkarılmış dinde ibadet niyetiyle yapılan bütün yeniliklerdir. Bir amelin sevap kazandırabilmesi için onun Allah Resulü ve sahabeleri tarafından önceden yapılmış olması gerekir. Ne kadar iyi niyetle yapılırsa yapılsın, Allah Resulü'nün ve sahabelerinin yapmadığı hiçbir amel makbul değildir. Aksine sevap umularak yapıldığı halde bidat olduğu için kişiyi günahkar yapar. Bidat bir amel işleyen kişi bu hayırlı ameli Allah Resulü ve sahabeleri bilmiyordu, ben yeni buldum, ben onlardan daha iyi yoldayım veya Allah Resulü dini bize eksik anlatmış, ben yeni ortaya çıkardığım bu amel ile tamamladım demiş olur. Bidatı hasene diyerek bidatı meşrulaştırmak kesinlikle caiz değildir. Çünkü dinde güzel veya kötü bidat yoktur. Aksine bütün bidatler kötüdür, sapıklıktır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Sonradan ortaya çıkarılan her şey bidat, her bidat sapıklık ve her sapıklık da ateştedir.